Ünal nerede?
Hayırdır birader, siz kimsiniz?
Bozok kim olduğumuzu soruyor. Şöyle izah edeyim.
Çok iyi. Selamın aleyküm.
Aleykümselam.
Selamın aleyküm.
Kimsiniz lan siz? Nasıl girdiniz içeri? Özcan nerede?
Dışarıdaki lavuğu soruyorsan bir soru sorduk. Yanlış cevap verdi. Sonra da derin bir uykuya daldı.
Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorsun Yörük?
Vallahi babalar, bak bu da yanlış cevap verdi.
Basın gidin lan buradan. Adamın asabını bozmayın. Özel mülk burası.
Bozarsam ne olacak lan?
Ne oluyor lan burada? Ünal, gel gel bir şey söyleyeceğim gel. Gel güzel güzel konuşacağım seninle.
Babalar güzel güzel konuşmayacağım ben. Ben bu direkt...
Ne bakıyorsunuz lan? Kaç, kaçıyor.
Bozok baba ben daha oğlanın mürvetini göreceğim, ona göre git ha. Anladım. Ya da bas anasını satayım ya. Gel buraya. Gel buraya.
Ne istiyorsunuz benden?
Babalar sen arabada kal. Hava soğuk.
Keyfine bak.
Ne istiyorsunuz benden?
Hayatta en ayar olduğum birinci soru. Ne istiyorsunuz? Ne isteyeceğiz lan senden? Sana sorular soracağım, sen de güzel güzel cevaplar vereceksin.
Bir şey bilmiyorum ben.
Babalar bak ikinci cevap. En uyuz olduğum. Bir şey bilmiyormuş. Nasıl bilmiyorsun lan?
Dur lan manyak herif.
Oğlum. Oğlum emirleri kim verdi lan size? Kim verdi lan emirleri bize kumpas kurun diye?
Dur lan manyak mısın?
Oğlum doğruyu söyle. Kim verdi emirleri?
B- bilmiyorum.
İyi. Babalar. Babalar kolum yoruldu. Bırakayım gitsin bu ya.
Yapıştır gitsin.
Ne mi? Gerisine akbabalar bakar. Hadi.
<laughs> Lazar.
Kim?
Lazar. Lazar verdi emri.
Babalar Lazar diyor.
Lazar mı? Lazar Ankara'da mı lan?
Suriye'den konuştu benimle.
Vallahi çok korktum ha. Şu polis meselesini kimsenin burnu kanamadan atlattık ya. İçim rahatladı.
Öyle öyle. Allah'ıma şükürler olsun.
Vallahi iyi yırttık ya. Mümkünse bir daha karşılaşmayalım abi böyle bir şeyle.
Aynen aynen.
Yüzbaşım ne yaptınız?
Adamı konuşturduk komutanım. Emri Lazar'dan aldığını söylüyor.
Lazar mı? Bu hiç mantıklı değil. Lazar böyle bir tuzağı tek başına yapacak iradeye sahip değil yüzbaşım. O sadece büyük bir piyon, hepsi bu.
Ben de öyle düşünüyorum komutanım. Lazar'ın emri Suriye'den verdiğini söylüyor komutanım. İyi para vermişler.
O zaman bu durumda Lazar'ın ipini kim tutuyor, onu bulmamız şart oldu. Başka çaremiz yok.
Anlaşıldı komutanım. Komutanım, bizim ufak bir işimiz var. Ee, onu halledip geliyoruz yanınıza.
Anlaşıldı.
Hadi gidiyoruz.
Ne yaptın Seyfi? Her şey hazır mı?
Her şey hazır. Burası da en güvenli yer. Kimse buraya bakmaya akıl etmez.
Bana bak lan. İnşallah söylediklerin doğrudur.
Eğer yanlış bir şey söylediysen çirkin kafanı bedeninden ayırırım, haberin olsun. Yürü.
Seyfi adamlara söyle çok dikkat etsinler.
Siz merak etmeyin hiç. Bütün adamları uyarmışım, her şey hazırdır. Biz haber verene kadar bunu burada tutacaklar. Yemine suyuna da bakacaklar tabii.
Güzel.
Gel bakalım. Gel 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 gel. Abile topla yavaş yavaş. Bana bak ulan. Çıtını çıkarma vallahi erken yaşta gidersin ha. Dön bakalım böyle. Çıt çıkarırsan geberip gidersin. Sakın çıkarayım deme. Ona göre. Ulan sayende dünyanın en çirkin adamı olmadığımı anladım ha. Tipe bak. Ya hadi gidelim.
Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.